Ben de yapmasam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Build Battle oynayacağız. Yanımda İsmail ve şey var. Fanta İsmail var. Ne yapıyoruz abi?
Araba.
Araba. Güzel. Arkadaşlar Legendcraft'ta oynuyoruz.
Mehmet Oğuz dünkü arabama yapayım mı?
Ha. Ben o arabayla birinci oldum. Ben bir tane arabayla birinci oldum var ya. Niye iki tane bundan aldım ki?
Biz nasıl zemin değiştiriyoruz bulduk ISO.
Nasıl?
Bloğu alıyorsun oraya koyuyorsun.
Bloğu alıyorsun
Ya ben biliyordum. Hatta dün öğrendim. Bugün öğrendim işte.
Nasıl bir daha söyleyin.
Bloğu alıyorsun koyuyorsun.
Nereye koyuyorum bloğu?
o değiştirme yeri var ya.
Ben anlatamam.
Evet.
Oraya onu koyuyorsun.
Abi anında 4 dakika kalıyor. Bu nasıl bir şey?
Neyse ya. Ben kırık taş gittim dur. <laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir şey yapmayı bekliyoruz. Ben Mehmet Oğuz'dan bir şey beklemiyorum lan gerçi.
Benden de hiç bekleme bence.
Benimkini görün.
Yani hepiniz boktan yapacaksınız. Öyle mi demek istiyorsunuz? Anlamadım ben.
Keşke Minecraft'ta bok bloğu eklense.
<laughs>
Bok modu var Batuhan Çelik'ten gitindir.
Boktan blok.
Ya lag giriyor beyler ya.
Senin bilgisayarın kötülüğünden, senin bilgisayarın kötü, senin bilgisayarın bok gibi. Dövme. Bu şekilde.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Yeah! Minecraft!
<laughs> Mehmet abi.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Tövbe estağfurullah tövbe ne ya.
Bilmiyorum ki.
Çarpılacaksın şimdi oğlum.
Yün.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Register.
Tamam abi sus. Karıştırma oraları sen.
Ya sen biliyor musun onu?
Karnenize ne geldi?
Biliyorum.
Üf.
<laughs>
Chat'i kapatacağım ya.
Bu arada
Vakit gidiyor diye uğraşmıyorum ya.
arkadaşlar bugün karne alınan gün. 2016. Yani 2017'de atacak artık.
Gerçi siz bunu Siz gerçi bunu 2017'de falan izlersiniz.
<laughs> Aynen.
O kadar üşenecek ki Mehmet Oğuz videoyu yüklemeye.
<laughs>
Kanka ben resmen tren yaptım he.
Arkadaşlar Build Battle bölüm bölüm gelecek gerçekten. Build Battle'ı seviyoruz arkadaşlar.
Bu battle diye Mehmet oğlum böyle rüyası.
Abi 2 dakika kaldı. Ne yaptın?
Bravo, yavaş yavaş kaptan.
Ben post şey yaptım artık.
Benimki böyle ünlülerin şeyi arabası gibi oldu. Baya güzel oldu lan benimki. Ama çok büyük oldu gibi.
Benimki arabaya <laughs> benzemiyor, eve benziyor biraz.
Siz benimkini görün. Arkadaşlar lak patlaması istiyorum benim videom için. Ama benim şeyim için yani.
Şey için. İsmail'in şeyi için.
<laughs> Şeyim için like atın arkadaşlar.
Ya öf ya. Oğlum siz nasıl bir insansınız ya? Siz insan mısınız ya?
Evet. Benim araba çok <laughs> büyük oldu bakıyorum da lan. Harbi çok büyük oldu.
Oğlum ya daha hiçbir şey yapamadım.
Az kaldı lan.
Benim araba kötü oldu biraz ya. Neyse.
<laughs> Benimki ev oldu.
Ha tamam dur şöyle.
Sen her seferinde ev yapıyorsun ya.
Lan oha 1 dakika.
Lan! Yetiştirebilirsin dostum. Lan! Ne oluyor? Niye girilmiyor?
Bilmiyorum ki ne oluyor.
Ha giriliyormuş da ben giremiyormuşum. M2.
Hani anam baban izliyordu lan videoyu.
Küfür et.
Niye küfrediyorsun?
Sus oğlum ya.
<laughs>
Oğlum zaten tekerlekler uymadı. <laughs> Kesin oğlum yetişti.
Ya bu Build Battle'ın menüsü niye açılmıyor?
Kesin zemin değiştirecek pislik.
Sana ne?
Abi yetişmeyecek ya. Of, lanet olsun.
Kanka 25 saniye.
Of of abi deme ya. Of, sus sus. Şom ağzını açma o şom ağzını.
Kanka benimki birinci olur diye bekliyorum.
Bok bekle. Abi yapma. Abi yapma abi. Yetiştiremezsem sövmem, söverim. Sövmem de söverim işte az bir yani. Yetiştiremedik sonuçta. Dur abi kafa kafa kafa.
Kaç saniye dur.
Lan!
Sana ya lag yüzünden yapamadım ya.
Bitti.
Oh!
Oha
Arka farları
Ya bok gibi
güzel.
yaptım, ön farı yapamadım.
oldu ya. Bakayım abi.
E işte idare eder beyler.
Birbirimize kötü veriyoruz.
E işte idare eder.
Ya beyler insanların hakkını verin de ne yapmaya çalıştım ben hala anlayamadım. Çok kötü.
Ya bu ne ya?
Ne abi 10 tane kaktüs geldi bana. İyi.
Hadi şunu patlat.
Hayır da bu ne bu ne bu ne?
Yani bir şey anlamadım ben.
Ben çok...
Ana bana 30 tane kaktüs geldi la.
Bana da 10 tane sorma. 64'e 24 sen hayırdır bebeğim.
Kerem.
Hala kaktüs duruyor lan.
Bende de duruyor. Bu pek amaçsız bir şey.
Bence bu şey kötü.
Formüla yapmış adam.
Çok kötü hatta.
<laughs> <laughs> Vay Fantay Şadi'nin araba.
Aa benimki efsane.
Arabada merdiven mi olur abi, yapma ya şunu.
Bak torpidoyu yaptım.
Efsane olmuş.
Efsane efsane kardeşim.
Torpido bile var bak.
Beyler birbirimize efsane veriyoruz lan, şaka maka ha.
<laughs> Torpido. Oha lan bu ne?
Bu ne lan?
Gemi yok muydu? Ha bu kamyon yapmış. Baksana kamyona benziyor.
İşte idare eder.
Ben buna çok kötü verdim.
<laughs>
Ya oğlum idare eder ya, adamların hakkını yedim.
Ben var ya ikinize de çok kötü vereceğim birinci olmayı.
Arabayı çok kötü ya, arabayı çok kötü ama
Araba mı bu?
Arabayı, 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 arabayı.
Bu arabaysa ben de neyim yani?
arabayı çok küçük yapmış. Daha büyüğü yok muymuş arabanın?
Fizi. <laughs> Bu ne lan?
Bu ne lan? Ev yapmış.
<laughs> Diyor ya.
Çok kötü veriyorum birinci olma diye.
Ya hayır lan, efsane olmuş vermezsen ne değilsin. Yünden araba, oh my god. Neden?
Aslında çakallık yapacaktım da yapmadım.
Ya evet hadi ya. Aa benim arabaya bakın beyler nasıl?
Dur bakamadım.
Oğlum siz niye hep ev yapıyorsunuz ya? Mehmet arkadaşlar çok kötü veriyor.
Minecraft'ta ev soğuktu. Adam burada sıçıyor.
<laughs> Ya bak şey verin. Efsane verin. Lütfen yapmayın.
Ana ben oy vermedim.
Yemin et.
Salak, salak, salak.
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
İnşallah vermişsindir.
Oğlum bu ne la böyle tezgah gibi?
Tezgah.
Gel gel vatandaş.
Gel vatandaş gel.
Gel vatandaş.
Gel vatandaş.
Bu kim la? Mario Gomez.
Mario Gomez. Şimdi şu arabaysa bu şey ne?
<laughs>
Ya bas çok kötü.
Öder kendini ya.
Hadi kötüyü vereyim hadi. Hadi yine kötü veriyorum hadi.
Hadi biz ateş grubuyuz.
Hadi yine. Hadi yine bendensin.
Bende düğme var beyler, sizde var mı?
Bu ne lan? He obsidyen de şey araba.
Arabana beş. Evet.
Abi sormayın, bazı adamlar var. Şey ya. Adam şey nedir yapıp Nether'ın içine giriyor ya.
Hele bu portal yaptıydı bugün.
Bu ne oğlum ya?
Ben arabayı kullanıyorum.
Neyse
Aa dondurmacı,
Hadi binin beyler.
arabanın içinde ocak var.
dondurmacı.
Ne?
Dondurmacıya benzettim ben.
Dondurmacı.
Dondurma arabasının içinde ocak var.
Vay anasını <laughs> dondurmalar.
Şu adamın adı Makro mu Maco mu?
Abi adam artık şeyleri pişiriyormuş.
Abi hala bende şu 38 tane şey duruyor ya, yürü git.
Bende de duruyor.
Bu ne abi?
Attım.
Anlayamadım demiş.
La bu çok kötü ya.
Kötü.
Ana ben öncekine kötü vermişim la.
Oyuna girmeyin.
Yani tamam ne olacak oğlum ya. Ya sen de milletin hakkını ne yiyorsun la?
Kötü verdim.
Herkese çok kötü veriyor güzel olsa bile. Oo bizi geçti.
O üçüncü oldum.
Ah.
Üçüncü oldum.
Ben birinci miyim?
Ben sıralamaya bile giremedim. Birincisin oğlum.
Ben birinci miyim? Birinci miyim?
Evet
Evet.
Çok mutlu oldum.
arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.